Santorini küçük bir ada. Yaklaşık on beş bin kişinin yaşadığı bu yerde herkes birbirini tanıyor. Sokaklara adım attığında seni hemen bir gülümseme karşılıyor. Bu ada, burada yaşayan insanların sıcaklığıyla çok daha özel bir yer haline geliyor. Volkanik bir yapıya sahip olduğu için zaman zaman küçük depremler olabiliyor. Aslında bu, adanın doğal bir parçası. Burada hayat turizmle, küçük işletmelerle ve geleneksel üretimle sürüyor. Aile restoranları, butik oteller, üzüm bağları. Herkes emeğiyle, adanın güzelliğini yaşatarak kazanıyor geçimini. Santorini dünyanın dört bir yanından misafir ağırlıyor. Masmavi denizi, lav taşlarından oluşan sahilleri ve eşsiz gün batımıyla herkesin kalbinde yer açıyor. Burası tam bir rüya adası. Santorini biraz pahalı olabilir. Ama istersen sade pansiyonlarda, istersen uçurum kenarındaki havuzlu otellerde kalabilirsin. Bu ada, her bütçeye bir anı bırakacak bir yer mutlaka sunuyor.